Emekçileri ve yurttaşlar, iktidarın kamu emekçileri ve emeklilerinin iki bin yirmi dört yirmi beş yılları toplu sözleşme talepleri ne dair ilk teklifini sunmaz, sunmasına birkaç gün kaldı. Milyonların gözü o masadan çıkacak kararlara çevrilmiştir. Geride bıraktığımız on iki yıl içinde kaybeden hep biz olduk. Yani bodro mahkumları olmuştur. Her seferinde daha fazla yoksullaştırdık, daha fazla güvencesiz hale getirildik. Taleplerimiz, haklarımız tek tek elimizden alındı. Çünkü o masanın biçimini ve özünü tarif eden yasa daha baştan kuralları işverenin lehine konmuştur. Yetmemiş, masada oturan sarı sendikalar hükümetin lehine devamlı olarak karar vermiş, memurun, emekçinin ve emeklinin aleyhine kararlar vermiştir. Bunlar yetmiyormuş gibi bir de o masada TÜİK'in belirlediği yalan dolu rakamlarla gene memuru, emekçinin hakları gasp edilmiştir. İstanbul Sözleşmesi'ni dile getiren eş başkanımız ki masadaki tek başkan, kadın başkan bizim başkanımızdır. Dile getirir getirmez iki tane yandaş konfederasyon başkanının sözlü saldırısına uğraması da nasıl bir zihniyetle karşı karşıya olduğumuzda tarihe not olarak düşmüştür.
Devlet güdümlü sendikaya hayır. Devlet güdümlü sendikaya hayır. Devlet güdümlü sendikaya hayır. İstanbul
Tüm bunları teşhir etmek
yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Tüm bunları teşhir etmek için, taleplerimizi dile getirmek için eylem ve etkinlik istediğimizde ise karşımızda binlerce polis dikilmiş, müdahale edilmiş, arkadaşlarımız gözaltına alınmıştır.
Emekçiye değil, sermayeye barikat.
Emekçiye değil, sermayeye barikat.
Emekçiye değil, sermayeye barikat.
Buradan bir kez daha mücadelemizin öncelikli hedefinin grevli, toplu sözleşmeli gerçek bir TİS masasının kurulması olduğunun altını çizerek şunu belirtiyoruz. Bunu başaramadığımız sürece yandaş konfederasyonların, iktidarın danışık dönüşü devam edecektir. Bir konfederasyon düşünün ki seyyanen ek ödeme, ilave ödeme adı altında emekliliğimize yansımayan artışların emekliliğimize yansıtılmasını bir talep olarak dahi dile getirmiyorlar. Konfederasyonlardan hiçbiri bu talebi dile getirmezken diğer konfederasyon ise sözlü olarak söyleyip resmi teklif metninde ise hesaplamaya dahil etmiyor.
Devlet güdümlü sendikaya hayır.
Devlet güdümlü sendikaya hayır. Devlet güdümlü sendikaya hayır.
Dostlar, bir yandan kavurucu sıcaklar, bir yandan zam furyası adı altında nefes almaya çalışıyoruz. Emeklilerin durumunu tarif edecek kelime dahi bulamıyoruz. Emekliliği gelmiş on binlerce çalışan emeklilikte alacağı maaşı öğrenince kahrola kahrola çalışmaya devam etmektedir. Değerli basın emekçileri,
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz, kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
İktidar tüm emekçileri önümüzdeki yıllarda çok daha derin bir açlığa, sefalete sürüklemektedir. Bu iktidarın çalışanlara ve emeklilere kurduğu yeni bir tuzaktır. Bu tuzaktan tek çıkış yolu KESK olarak toplu sözleşme masasına götürdüğümüz maaş artışı teklifidir. Buna göre tüm kamu emekçilerinin brüt sekiz bin yüz otuz sekiz lira seksen dokuz kuruş T L olarak verilen ilave seyyanen ödeneğin taban aylık katsayısına dahil edilmesidir. Bu adımın atıldığı her maaş artışı teklifi daha sonra baştan bir tuzağa dönüşmektedir. iki bin dört iki bin yirmi dört yılı artışı ise ilaveye seyyanen L'nin taban aylığa yansıtılması sonucunda oluşan yeni katsayı üzerinden yapılmalıdır. Söz konusu artışa tüm toplumun sahte olduğunu yaşayarak öğrendiği TÜİK rakamları değil, yoksulluk sınırı temel olarak alınmalıdır.
Rakamlar yalan, yoksulluk gerçek. Rakamlar yalan, yoksulluk gerçek. Rakamlar yalan, yoksulluk gerçek.
Çok açık ve net bir dille söylüyoruz. En düşük memur maaşı kırk beş bin T L olmalıdır. Bunun için artan hayat pahalılığı karşısında bugün hiçbir karşılığı kalmayan eş yardımı üç bin üç yüz on T L'ye çıkarılmasını istiyoruz. Bir bebeğin üç günlük bez mama ihtiyacını bile karşılamaktan uzak çocuk yardımını her çocuk için iki bin iki yüz yirmi T L'ye çıkarılmasını istiyoruz. Konutu olmayan kamu emekçilerine büyük şehirlerde yedi bin beş yüz, şehirlerde ise beş bin T L kira yardımı verilmesini istiyoruz. Bu rakamları belirlediğimiz esnada Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyonu tahmini yüzde yirmi iki idi dostlar. Ama üzerinden daha bir hafta geçmeden Merkez Bankası tahminini yüzde elli sekize çıkardı. Dolayısıyla bırakalım talebinin fazla olmasını, asgari bir talep olduğunu Merkez Bankası'nın sürekli düşük kalan tahminleri de doğrulamıştır. Buradan hareketle maaşlarımızın iki bin yirmi dört yılı Ocak ayından itibaren her üç ayda büyümeden pay almasını istiyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Maaş artışındaki taleplerimiz başlıklar halinde sıralayacak isek, gelir vergisi matrahına esas alınan tutarın yüzlük, yıllık yüzde on beşi geçmeyecek şekilde düzenlenmesini, gelir vergisi diliminin yüzde on beşte sabitlenmesini istiyoruz. Aylık üç bin üç yüz yirmi beş T Yemek yardımı istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Bu zam, bu zulüm ve pahalılık içinde isteklerimiz gayet insancıl bir hayat sürmek içindir. Tüm kamu emekçilerine yılda iki kez brüt asgari ücret tutarında ikramiye verilmesini istiyoruz. Hangi adla alınırsa alınsın tüm ek ödemelerin taban aylıklarına yansıtılmasını istiyoruz. Ücretsiz kamu kreşleri açılıncaya kadar sıfır altı yaş arasındaki her çocuk için beş bin T L tutarında kreş yardımı verilmesini talep ediyoruz. Seçimlerden önce büyük şov yaparak üç bin altı yüz ek gösterge sözü, sözü veren egemen siyasetinin birinci dereceye yükselen tüm kamu emekçilerine üç bin altı yüz ek göstergelerini vermesini talep ediyoruz. Mevcut emekli maaşlarının yoksulluk sınırı temel alınarak arttırılmasını istiyoruz.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Hukuksuz ve keyfi olarak OHAL K H K'larıyla işinden, ekmeğinden edilen kamu emekçilerinin görevlerine iade edilmesini, geriye dönük tüm hak kayıplarının da karşılanmasını talep ediyoruz. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yasasının geri çekilmesini talep ediyoruz. Özelleştirmeye son verilmesini, kamu kaynaklarının sermayeye aktarılmasına son verilmesini talep ediyoruz. Servis imkanından yararlanmayan kamu emekçilerine Türkiye genelinde kamu ulaşım araçlarından ücretsiz faydalanacakları yıllık abonman kartı verilmesini talep ediyoruz. Yardımcı hizmet sınıfı personelinin öğrenim durumuna göre diğer hizmet sınavlarına sınavsız olarak atanmasını talep ediyoruz. Ayrımsız tüm çalışanları kapsayan meslek hastalıklarının tanımlandığı yeni bir iş sağlığı ve güvenliği yasasının hayata geçirilmesini istiyoruz. Haftalık çalışma saatimizin otuz beş saate düşürülmesini talep ediyoruz. Kad- kadın kamu emekçilerine çalışma yaşamında uygulanan cinsiyetçiliğin, ayrımcılığın, mobbingin son bulmasını talep ediyoruz.
Kamuda liyakat istiyoruz.
Kamuda liyakat istiyoruz. Kamuda liyakat istiyoruz.
Dostlar, bu talepler karşılanamaz talepler değildir. Ve kaynak fazlasıyla vardır. Yeter ki iktidar tercihini sermayeden yana değil, emekten yana, emekçiden yana kullansın.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
İstanbul Sözleşmesi'nin hukuksuzca feshedilmesinin iptalini talep ediyoruz. Kamuda engelli istihdamın arttırılmasını, engelli kamu emekçilerinin çalışma koşullarının iyileştirilmesini istiyoruz. Siz de görüyorsunuz ki değerli basın emekçileri ve yurttaşlar, isteklerimiz insancıl isteklerdir. İsteklerimiz asgari isteklerdir. İsteklerimiz sadece ve sadece çocuklarımızın onurlu bir yaşam sürmesi için, geleceğimiz için, yarınımızı görebilmemiz için isteklerdir. on dört Ağustos'ta iktidara sunduğumuz tekliflere karşı kendi teklifiyle masaya getirecektir. Taleplerimizi karşılayacak bir yaklaşım ve teklif görürsek sürecin hızlanması için elimizden geleni yapacağımızdan kimsenin kuşkusu da olmamalıdır. Çünkü var olma ve mücadele gerekçemiz çalışma yaşamında ve hayatın diğer alanlarında üyelerinin ve tüm emekçilerinin ekonomik, demokratik, sosyal, siyasal, kültürel, mesleki, hukuksal, özlük haklarını ve çıkarlarını koruş, korumak ve geliştirmektir KESK'in.
İşte sendika, işte KESK.
İşte sendika, işte KESK. İşte sendika, işte KESK.
Ancak diğer TİSK görüşmelerinde olduğu gibi bir kez daha TÜİK verilerini esas alınarak sadece birkaç başlıkta önümüzde bir teklif gelirse KESK olarak kabul etmeyeceğiz. Ve on altı Ağustos iki bin yirmi üç Çarşamba günü üretimden göcü, gelen gücümüzü kullanarak iş bırakacağımızı buradan ilan ediyoruz.
Kurtuluş yok.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Masada ittifak halinde olan iki federasyona ve bunların dışında kalan kamu örgütlü tüm konfederasyonlara buradan çağrıda bulunuyoruz. Talepleriniz ve söylemlerinize asgari düzeyde bir samimiyet varsa gelin emekten, emekçiden, emekliden yana birlikte tavır koyalım ve en demokratik hakkımızı kullanarak genel greve gidelim. İnanıyoruz ki böylesi bir ortak tavır ve eylem karşısında iktidar yirmi dört saat geçmeden teklifini revize etmek ve taleplerimizi karşılayacak duruma düşecektir. KESK olarak toplu sözleşme sürecinin asıl yetkilisi ve öznesi olarak gördüğümüz tüm kamu emekçilerini ve emeklilerini yoksulluk sınırı üzerinde insanca yaşamaya yetecek ücret için omuz omuza vermeye, yoksulluğa, sefalete karşı ortak bir mücadeleye davet ediyoruz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Genel grev!
Genel direniş! Genel grev! Genel direniş!